Bu videoda fazörler konusunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Elektrik elektronik mühendislerinin devre analizinde bol bol kullandığı bir teknik aslında bu. Normalde biz devrelerimizi zaman domeninde analiz ediyorduk. Şöyle bir küme çizersek ve bunu zaman domeninde göstermek için T olarak gösterirsek, bu T kümesinde devrenin girişine bir e, input veriyorduk ve bunun çıkışta bir output'unu alıyorduk aslında. Yani e, girdiye göre, devrenin verdiği e, tepkiye göre bir çıkış elde ediyorduk. Şimdi buradaki bu zorluğun sebebini bir önceki e, konu anlatımı ve soru çözümlerinde gördüğümüze göre aslında bu ifadeyi, yani bu devreyi e, zaman domeninde analiz etmek yerine frekans domenine aktarmak biraz daha işimizi kolaylaştırıyor olacak. Burada girdiğimizi, zaman domenindeki girdiğimizi frekans domenindeki girdiye döndüreceğiz ve frekans domeninde bir analiz yapacağız. Ve bu analiz sonucunda e, elde edeceğimiz bir output olacak ve bu frekans domeninde elde ettiğimiz bu çıkışı tekrar zaman domenindeki çıkışa döndüreceğiz. Bu şekildeki bir transformasyon aslında bu, böyle bir dönüşüm tekniği. Bizim normalde e, sinüzoidal bir e, işaret uyguladığımızda devreye, bunun içerisinde genlik, frekans ve faz açısı bilgileri var. Biz bunun frekansı hariç e, genliği ve faz açısı bilgilerini kullanarak frekans domeninde daha kolay bir analiz yapıyoruz. Frekans bilgisini aklımızda tutuyoruz veya bir yere not ederek o devrenin girişini uygulanan, girişine uygulanan frekansın ne olduğunu bilerek analiz yaptıktan sonra zaman domenine tekrardan geri dönmemiz gerekiyor. Çünkü fazör bizi zaman domeninden alıp frekans domenine taşıyan bir teknik, ara bir işlem. Biz burada elde ettiğimiz analizin sonucunda çıkışta elde ettiğimiz tepkiyi tekrar girişe döndürmemiz, zaman domenindeki çıkışa döndürmemiz gerekiyor. Şimdi e, nedir bu e, fazör dediğimiz olay? E, burada gördüğünüz gibi zaten e, bu iki kümenin e, birbirleriyle karşılıklı e, ifadelendirilebiliyor olması gerekiyor. Yani buradaki giriş karşı tarafta e, sadece bir tane girişe denk gelmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde burada elde ettiğimiz çıkış zaman domeninde sadece bir tane çıkışa denk gelmesi gerekiyor. Yani biz zaman domenindeki bir bilgiyi frekans domenine aktardığımız zaman orada birden fazla bir karşılığının olmaması gerekiyor veya karşılıksız da kalmaması gerekiyor. Aynı şekilde geri döndüğümüzde, zaman domenine geri döndüğümüzde de elde ettiğimiz bu çıkışın bir karşılığını bulmamız gerekiyor. Bu bekleniyor. Eğer bulamazsak veya birden fazla bir cevapla karşılaşırsak buradan aldığımız bilgiyi buraya taşırken işlemimizde sağlıksız bir durum ortaya çıkmış olur. Bunu da istemiyoruz. O yüzden her bir fazörün her bir zaman domenindeki sadece tek bir tane karşılığı olur. Zaten bu şekildeki bir kümelendirmeye de böyle bir e, işleme de e, birebir olduğunu, bu kümenin birebir olduğunu ve örten olduğunu da görüyorsunuz. Peki öyleyse bu fazörleri anlayabilmek için biz Euler için e, bildiğimiz bağıntıyı tekrardan yazalım. Konu anlatımında bunları yapmıştık. Ancak burada farklı bir e, konuya değinerekten ilerleyeceğiz. E üzeri teta neydi? Kosinüs teta artı j sinüs teta. Ve bu denklem bizlere yeterli. Bunun eksili olan bağıntısını yazmayacağım. Euler'in bu denklemi ve e, dik koordinatlardaki analitik düzlemdeki bu dik üçgen aslında bizim devre analizi iki konseptine e, giriş yapmamızı sağlıyor. Zaman domeninden alıp frekans domenine bizlerin çıkmasını sağlıyor. Burası bizim reel eksenimiz, burası bizim imajiner eksenimiz. Bunları bir önceki konu anlatımında anlattık. Ve biz buradan e, orijine olan uzaklığa burada R dediğimizde bu R'nin orijine olan uzaklığı ve e, x ekseniyle yapılan açı bilgisini kullanarak iki tane bilgi sayesinde e, biz sinüzoidimizi tanımlayabiliyorduk. Aslında şurada baktığımız zaman şöyle, şunu biraz daha uzatayım hatta. Bizim bu teta açısının bu reel eksen olan e, kosinüs ekseniyle ve sanal eksen olan bu sinüs ekseniyle bir ilişkisini görüyoruz. Bu defa bunlara ben A, B demeyeceğim de X, Y diyeceğim. Fark etmez, istediğimi söylüyorum. Karmaşık sayılara az sonra geçiş yapacağız. O yüzden biraz daha aşina olduğumuz terimlerle karşılaşmak istedim. Şimdi ben burada X için, Y için, R için ve teta için çeşitli bağıntılar biliyordum. Örneğin bu açının kosinüsü, kosinüs alfa neye eşit? X bölü R. Ve bu açının sinüsü, sinüs alfa Y bölü R'ye eşit. Ve ben buradan R'nin de x kare artı y karenin karekök olduğunu biliyorum. Ve son olarak da teta için, teta'yı hesaplamak istersem tanjant alfa y bölü x olduğundan ark tanjantını aldığımda bunu elde ediyorum. Yani tanjant üzeri eksi bir y bölü x. Bu dört tane bilgi ve bu Euler bağıntısı sayesinde ben bu e, frekans domenindeki çalışmalarıma geçişi yapmış olacağım arkadaşlar. Ben burada kosinüs alfa ve sinüs alfa yerine x bölü r, y bölü r ifadelerini Euler denklemimde yerine yazarsam e üzeri j teta'nın kosinüs alfa yerine x bölü r, diğerinin yerine de j, y bölü r. Bu r'lerden kurtulmak için ifadeyi denklemi komple r ile çarpıyorum. R çarpı e üzeri j teta eşittir x artı j y. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim burada kompleks üstel fonksiyonumuz bir karmaşık sayı olarak kartezyen ifadesiyle ve üstel görünüm ifadesiyle bu şekilde karşımıza çıktı. Bu bizim üstel görünümümüz. Bu da bizim standart kartezyen görüntümüz arkadaşlar.
Neyin standart ve üstel görünümü? Karmaşık sayıların. İşte karşımıza karmaşık sayıları çıkartan bu Euler denklemi sayesinde şimdiden bu iki bağıntıya sahibiz. Demek ki e, kosinüslü sinüslü olan sinüzoidal işaretler karmaşık sayılarla ve bunun üstel görüntüsüyle bu şekilde elde edilebiliyor. Yani ben üstel olan bir ifadeden karmaşık sayıların bu standart gösterimine geçiş yapabilirim ya da standart gösterimden üstel görüntüye geçiş yapabilirim. Bunların bir üçüncü görüntüsü de işte bizim mühendislik çalışmalarımız için fazörler olarak adlandırılıyor. Normalde bu bizim kartezyen standart gösterimimiz, bu da bizim kutupsal gösterimimiz oluyor. Kutupsal gösterimin bir diğer versiyonu da işte bu fazörler olacak arkadaşlar. Buna geçerken yani bu birincisi, bu ikincisi ve bu görüntünün üçüncüsü olan fazörlere nasıl geçiş yapacağımızı da şuradan devam ederek anlatayım. X artı J Y gibi bir ifade tekrardan e, bizim bahsedeceğimiz fazörler ifadesine nasıl geçiş yapıyor ona şimdi de değinelim. Şimdi bizim buradaki x'imiz aslında şöyle maviyle devam edelim. R cos theta. Bunu yandaki bağıntıdan görüyorsunuz. R cos theta. Y'miz ise R sin theta. Bu ikisi sayesinde ben buradaki e, karmaşık sayıdan veya üstel ifadeden e, farklı olarak bir diğer versiyona geçiş yapacağım. Fazörlere geçiş yapacağım. X artı J Y dediğimiz bu ifadeyi ben tekrardan fazör görüntüsü dediğimiz bu e, genlik ve teta bilgisi. Bakın buradaki bu R bizim genliğimiz, uzunluğumuz, orijine olan uzunluk. Bunu bize veren kosinüs ve sinüs bilgileri ve bunların genlik bilgileri. Bu genlik bilgileri sayesinde ben asıl genliğimi elde ediyorum arkadaşlar. Karmaşık sayılarda sinüzoidal işaretlerin biliyorsunuz bu e, reel eksen ve imajiner eksen üzerinde dolaştığını biliyorsunuz. Haliyle kosinüsler ve sinüslerin farklı bileşenleriyle elde edilen bir gerçek genlik. Buradaki kosinüs ve sinüsün toplanması işlemini de yapmıştık ve elde ettiğimiz bir genlik vardı. Aynısı işte burası. Demek ki bana bir genlik ve faz açısı bilgisi veriyorsa ben bunu R açı teta şeklinde gösterebiliyorum. Buna da fazör gösterimi deniliyor arkadaşlar. Peki bu gösterime e, nasıl geçiş yapacağım? Bu gösterime geçiş yapabilmek için X ve Y için şuradaki bağıntıları kullanacağım arkadaşlar. Ancak Euler'e geri dönmeyeceğim. R ve teta şeklinde yazacağım. Yani bana bu x artı j y ifadesinde R genliğini bana veren hangi bilgi? Teta ifadesini bana veren hangi bilgi? Teta'yı zaten direkt buradaki gibi kullanacağız. R'nin de buradaki ifade olduğunu biliyoruz. O zaman bizim aslında x artı j y gibi bir karmaşık sayının fazör gösteriminin buradaki bilgileri kullanırsak x kare artı y karenin karekökü ve açı tanjant üzeri eksi bir y bölü x olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten burada e, x kare artı y kareye şurada yazıp sileyim. E, x kare artı y kare yerine ben tekrardan r cos theta, r sin theta yazdığım zaman ne çıkıyor bir bakalım. X kare ne oluyor burada? R kare cos kare theta, cos kare theta artı e, r kare sin kare theta. Ve ben burada r kare parantezini alırsam r kare sin kare artı sin kare theta artı cos kare theta ve biliyorsunuz ki sin kare theta artı cos kare theta bunun ifadesi bire eşit. Değil mi? Sin kare x artı cos kare x bire eşitti. Buradan bunun kök içerisinde r kare olduğunu ve bunun da dışarıda r olarak adlandırılabileceğini biliyorsunuz. İşte r'yi bu şekilde yine elde ettik. Theta bilgimizi de zaten bizlere veren tanjant üzeri y bölü x. İşte arkadaşlar bu iki görüntünün yanı sıra bizim e, bir sinüzoidal işaretimiz, örneğin bir tane sinüzoidal işaret ele alalım. A kosinüs omega t artı theta. Bu bizim aradığımız, kullanacağımız sinüzoidal işaret. Ve biz bunu e, V T gerilimi olarak söylersek, maviyle devam etmek istiyorum arkadaşlar. V T dediğimizde bu A kosinüs omega t artı teta'nın bir önceki konu anlatımında ve bu Euler denklemini kullanarak elde ettiğimiz ifadesinde aslında buradaki Euler ifadesinin bağıntısının reel kısmı olduğunu söylemiştik. Reel kısmı neyin? E üzeri J omega t artı teta'nın. Ve biz E üzeri J omega t artı theta ifadesini biraz daha açtığımızda şöyle devam edelim. E üzeri J omega t çarpı E üzeri J theta şeklinde yazabiliyoruz. E, tabii bir de A ifadesi olduğuna göre bunu da A ile çarpacağız arkadaşlar. Normalde bu kosinüs omega t'nin e, ifadesi. Şuraya da güzel yazarsam. Kosinüs omega t artı theta ifadesinin reel bileşeni, e, daha doğrusu bu üstel ifadenin reel bileşeni bizim kosinüs omega t artı teta'mız oluyordu. Biz bunun bir de A ile çarpılmış versiyonuyla e, karşılaşırsak ve bizim V T fonksiyonumuz bu hale gelirse, yani A kosinüs omega t artı theta haline gelirse, biz bu üstel terimin şuradaki zaman bileşenini barındıran şu kavramını bir süreliğine göz ardı edersek, bakın ihmal edersek demiyorum, sıfırlarsak demiyorum. Bu bilgi kendi içerisinde J sinüslü bir bilgiyi de barındırıyor. Ancak biz burada kaynağımız, devreye uygulayacağımız kaynağımız A kosinüs omega t artı theta olacağından dolayı Bu sinüs ve frekans bilgisini de aynı zamanda zaman bilgisini de barındıran bu terimi bir süreliğine göz ardı edersek bu A kosinüs omega t artı teta ifadesini aslında A E üzeri J teta ki burada olduğu gibi ve aynı zamanda istersek karmaşık sayı şeklinde de yine ifade ediyor olacağız. Ve karmaşık sayının da fazör gösterimini kullanacağımız için bunu da A açı teta şeklinde söyleyebiliriz ki bizim işte bir sinüzoidal işaretin fazör gösterimi buradaki gibi genlik ve açı bilgisiyle fazör olarak adlandırılan bir dönüşüm tekniğiyle ifade ediliyor arkadaşlar. Buradaki A fazör gösterimi arkadaşlar. Bunu genelde kalın harfle yaparlar. Kalın puntolu bir harfle yaparlar. Ve buna A yerine gerilim V olduğundan dolayı V şeklinde söylerler. Fark etmez. Biz şimdi o şekilde de yapacağız. Ya bazen altında vektörel bir ifade olduğundan dolayı e, altında çizgi yapabilirler. Bazen üstünde çizgi yapabilirler. Ben çizgileri bir süre kullanabilirim. Kalın harfi belki kullanabilirim. Ancak hiçbir şey yapmasam da bu şekilde bir genlik, açı ve teta şeklinde bir ifade gördüğümüz zaman bunun bir sinüzoidal ifadenin fazörü olduğunu anlayacağız. Bakın kosinüsün fazörü. Sinüs olduğu zaman biz burada farklı bir işlem yapacağız arkadaşlar. Açıyı doksan derece kosinüsle sinüs arasındaki doksan derece farktan dolayı kullanacağız. Burada gördüğümüz bir fazör ifadesi her zaman bir kosinüsü temsil ediyor. Bunu bilin. Buradaki genlik maksimum genlik arkadaşlar. Eğer bunu R M S olarak yazarsanız kök ikiye bölmeniz gerekiyor ve yanına R M S yani R M S yazmanız gerekiyor. O konulara girmeyeceğim. Bazı arkadaşların o konularda soru işaretleri olabilir. O yüzden o kısmı anlattım. Biz devreleri analiz ederken bu şekilde verilen bir kaynağı e, fazör haline getireceğiz. Devreyi analiz edeceğiz ve elde ettiğimiz bu fazörlü ifadeden tekrar zaman domenindeki ifadeye geri dönüş sağlayacağız. Bu videoda şimdi birkaç tane fazörle ilgili, e, fazör görünümüyle ilgili basit örnekler yapalım. Bir sonraki videoda bol bol karmaşık sayılarla ilgili, fazörlerle ilgili dört işlemler ve dönüşümler yapacağız. on üç on beş tane soruyu tek videoda hızlıca bitireceğiz. O videoda fazörlerle ilgili dört işlem, karmaşık sayılarla ilgili dört işlem ve birbirlerine dönüşümleriyle ilgili soru çözümlerini izleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz birkaç tane örnek yapalım. Örnek. Bizim I T fonksiyonumuz on yedi kosinüs iki t.
Ve biz bunun fazör gösterimi olan I fazör ifadesini elde etmek istiyoruz. Çok basit bir şekilde arkadaşlar genlik ve teta bilgisi. Teta burada sıfır olduğundan dolayı on yedi açı sıfır olarak, sıfır derece olarak, yani doğal olarak on yedi olarak, eğer amperse bu on yedi amper olarak rahatça ifade edeceğiz. Omega'nın yan tarafta iki olduğu bilgisi aklımızda kalacak arkadaşlar. Yeni bir örnek yapalım. V T beş kosinüs iki T artı iki T eksi on dört olsun. on dört derece. Ve bu, biz burada bu V T zaman domeninde ifade edilen bu işaretin fazör karşılığı olan V fazör bilgisini elde etmek istiyoruz. Bunun da arkadaşlar genlik ve faz açısı bilgisinden dolayı beş açı eksi on dört olduğunu rahatça görüyorsunuz. Yeni bir örnek yapalım. X T işaretimiz on iki sinüs olsun ve e, iki T artı otuz olsun. otuz derece. Biz buradan X fazörü arıyoruz arkadaşlar. X fazör nedir? Madem ki fazörde kosinüslü bir ifade var, bizim bu on iki sinüs iki T artı otuzu bir ele almamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada ele alalım. Şurada şöyle, şurada ele alalım. on iki sinüs iki T artı otuz neye eşit? Kosinüse çevireceğiz. on iki kosinüs ve sinüsle kosinüs arasındaki bağıntımız neydi? Sinüs alfa kosinüs alfa doksan ve aradaki işaret neydi arkadaşlar? Biz kosinüs işaretimizi doksan derece kaydırırsak, geciktirirsek sinüs işaretini elde ediyoruz. Geciktirmek için de eksiği koyuyorduk. Bunu hatırlayın arkadaşlar tekrardan. Kosinüs iki T artı otuz eksi doksan diyeceğiz. Ve buradan on iki kosinüs iki T eksi altmış. Demek ki bizim X T, e, X fazörümüz, e, genliğimiz on iki olduğundan dolayı on iki açı eksi altmış. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni bir örnek. Fazörden zaman domenindeki ifadeye dönüş yapalım. Bizim V fazörümüz beş açı eksi on dört. Evet, şuradaki gibi.
ise V T fonksiyonu nedir? Size bu şekilde söyleyemem arkadaşlar. Şimdi bırakamam, yani bu şekilde soramam. Genelde bazen devreler veriliyor. Direkt kaynaklar fazör cinsinden veriliyor. Devre analiz ediliyor. Fazör sonucu bırakılıyor. E peki bu hangi frekansta çalışıyordu? Bunun bir zaman domeni karşılığı yok mu? Madem ki fazörlerin de zaman domeninde bir tane karşılığı var, e o zaman bana açı bilgisini, pardon, e, frekans bilgisini vermesi gerekiyor. Omega nedir? Ben bunu söylemeden sizlere bu beş açı eksi on dört, e, eksi on dördün, e, zaman domenindeki karşılığını söyleyemem. V T eşittir on olsun. Şimdi olur işte. O zaman V fazörden V T fonksiyonuna şimdi rahatça geçebilirim. Frekans bilgisini kenarda tutacağız demiştik. O zaman beş kosinüs on T eksi on dört olarak bu ifade işlemimiz sonuca ulaşıyor. Fazör ara bir cevaptır. Aradığımız zaman ortamındaki cevaptır. Şimdi bu videoyu burada sonlandırıyorum. Fazörlerle ilgili ve bu karmaşık sayılarla ilgili, e, dört işlemler yapacağız ve birbirlerine geçiş sağlayacağız. Fazörlerden karmaşık sayılara, karmaşık sayılardan fazörlere, fazörlerde dört işlem, karmaşık sayılarda dört işlem ve analitik düzlem, düzlemde gösterimi. Burada bizim matematiksel altyapımız bu soru çözümleriyle tamamen oturmuş olacak arkadaşlar. Sonraki çalışmada öyleyse görüşmek üzere.